Merhabalar arkadaşlar. Bugün size eposta hesabı nasıl oluşturulur ondan bahsedeceğim. Öncelikle Gmail'den hesap açmak istiyorsak arama motorumuza Gmail yazıp aradığımızda sağ üst tarafta hesap oluşturun diye çıkan menüde kişisel kullanım için bir hesap oluşturacağız. Adımız, soyadımız, bir örnek üzerinden gidelim. Doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Kullanıcı adı. Bu bölümde kendimize daha önce kullanılmamış özgün bir kullanıcı adı oluşturmamız gerekiyor. İçerisinde harf, rakam ve noktalama işareti kullanabiliyoruz. Kullanıcı adında illa adımızın, soyadımızın bulunması gerekmiyor. Ama e, kullanıcı adınızdan da direkt e, siz olduğunuzu anlayabilmeleri için kullanıcı adınızda adınızı, soyadınızı yazabilirsiniz tabi. Kullanıcı adını girip denediğimizde daha önce bu isim kullanılmışsa tekrar aynı ismi kullanamıyoruz ve farklı bir şey denememiz gerekiyor. Ee, bunun sonuna rakam ekleyerek tekrar dene dediğimizde e, bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Onay verdikten sonra bu defa güçlü bir şifre oluşturmak için güçlü bir şifre oluşturmak için şifremizin en az altı basamaklı, bazı sitelerde en az sekiz basamaklı olması gerekiyor. Hemen buradan deneyelim. Bu şekilde kendinize özel şifreler oluşturabilirsiniz. Alta aynı şifreyi yazmamız gerekiyor. Şifreyi de girdikten sonra telefon numarası bölümüne telefon numarasını girmemiz gerekiyor. Girmeden devam edemiyoruz. S M S ile doğrulanması gerekiyor çünkü. Telefonumuza gelen kodu buraya girerek devam ediyoruz.
Buraya ikinci bir kurtarma e-postası ekleyebiliriz ya da atlayabiliriz. Bu şekilde e-postamızı oluşturmuş olduk. E-postamızın dilini buradan Türkçe'ye çevirebiliriz. Evet, burada e-posta hesabının ana sayfası görüntülenmekte. Gelen kutusuna size gelen bildirimler, önemli gördüğünüz ve yıldızla işaretleyerek sakladığınız mesajlarınız yıldızlı bölümünde gösterilir. Gönderilmiş bölümünde sizin başkasına göndermiş olduğunuz iletiler, mailler görüntülenir. Oluşturmak diye burada Türkçesini belirttiği bölümde başkasına bir mesaj, bir ileti göndereceksek bu sayfayı açıyoruz. Buradan kime göndereceksek öncelikle onun mail adresini buraya yazıyoruz. Bu şekilde. Sonra buraya konu <clears throat> ve alt bölüme de içeriği, e, mesajımızın içeriği neyse onu yazıp gönderebiliyoruz. Ayrıca buradan e, dosya ekleyebiliyoruz. Dosya ekle menüsünden e, dosya ekleyip gönderebiliyoruz. Eklediğimiz dosya şu bölümden yüklenip yüklenmediğini takip edip yüklendiğinde dosyanıza ekleyip gönderebilirsiniz. Buradaki bölümlerden emoji ekleyebilirsiniz. Mesajınıza link ekleyebilirsiniz. Varsa görüntü, fotoğraf ekleyebilirsiniz. Vesaire vesaire. Ekledikten sonra gönder dediğimizde mesajımız gönderildi. Gönderilmiş mesajlar bölümünde iletimizi görebiliyoruz şimdi.